Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla ben Denizlili Gezgin, ByGezGin karakterimle Dandanakan serverında yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bundan önceki videomuzda ipucu görevini yapmıştık. İpucu görevinden sonra genel görevler listemizde anonim mektup isimli bir görev belirdi. Bu görevde köy meydanının nöbetçisinin sana bir mektubu var. Oku ve gizemli gönderenin kim olduğunu öğren diyor. Fakat haritayı açtığımızda çağıran hiç kimse yok. Daha önce bu görevler ilk çıktığında önceden oynamış olduğum karakterlerde de yaptığım aklıma geldi. Bunun için Şeytan Kulesi'nin arka tarafında bulunan katakomba önünde bir bekçi var arkadaşlar. Bu bekçiye gidip görevi ondan alacağız. Aynen gördüğünüz gibi yukarı haritada yanıyor. Bu haritada da yine yanıyor. Videolarımızı izleyenler var galiba. O arkadaşı tanımıyorum. Bu görevler oyuna sonradan eklendi. Oyunun ilk başladığı yıllarda böyle bir görev yoktu. Lee Chung diyor ki, izninle kendimi tanıtayım. Adım Lee Chung. Yabancı birinin talimatına uyman cesaretli olduğunu gösteriyor. Yanılmamışım. Sen de buna pişman olmayacaksın. Söyleyeceklerimi iyi dinle. Dinliyoruz. Yeni kötülük. Huang Tapınağı'na gelmeni gerektiren bir durum var. Son zamanlarda burada tuhaf şeyler oluyor. Kısa zaman önce Şeytan Kulesi'nin arka tarafında devasa bir mağaraya giden yol bulduk. Katakomp'tan bahsediyor burada.
Devasa bir mağara mı? Peki içinde ne var? Bu mağarada bizi yeni akıl almaz bir kötülük bekliyor. Casuslarımız şeytanları bile geride bırakan dehşet verici bir yaratıktan bahsetti. Korkutucu görüntüsü ve canlılara karşı doymak bilmeyen açgözlülüğü nedeniyle onun şeytan dünyasının on büyük şeytanından biri olan efsanevi Agvi olduğunu düşünüyoruz. Eğer haklıysak insanoğlu büyük tehlike altında. Şeytanlardan daha korkunçtu demek. Bu yaratık gerçekten de çok güçlü ve kötü olmalı. Evet öyle. Adamlarım ve ben defalarca şeytan katakombuna girmeyi denedik. Ama her seferinde başarısız olduk. Ve büyük kayıplar verdik. Bu işte mükemmel bir savaşçıya ihtiyacımız var. Evet, o benim. Seni buraya çağırmamızın nedeni bu. Bize yardım edecek misin? Evet, edeceğim. Sormuyor bile. Devam. Oh, artık ümitliyiz. Bizim tarafımızda olduğunu bildiğim için sana bu gerçeği açıklayacağım. Ben Gölge Savaşçıları Kumandanı Lee Chung. Leopseops'un <laughs> gizli seçkin bir birliğiyiz. Gölge Savaşçıları evveli ezel gizliden gizliye Sungmai'nin yeniden dirilişini engelleme çabasında. Bu bizim görevimiz. Birlikte Agvi'yi tekrar mağarasına göndermeye ve dünyamıza nasıl geldiklerini öğrenmeye çalışalım. Tamam. Zaman yok. Senden acil bir ricam var. Karşı taraftaki yaralı askeri görüyor musun? Evet. O benim evrimde şeytan katakombunu araştıran casuslarımdan biri. Bu görev sırasında Agvi tarafından saldırıya uğradı ve zehirlendi. Zehir vücuduna yayılmaya başladı bile. Fazla vakit kalmadı. Panzehire ihtiyaç var, hem de hemen. Sen alabilir misin? Kırmızı ormanda kırmızı orman perilerinde bulabilirsin. O benim en önemli savaşçılarımdan biri. Canını kurtar, ben de sana kırık porselen vereyim. Tövbe tövbe. Panzehiri getireceksin. Teşekkür ederim. Henüz hayatta ama her geçen saniye daha da zayıflıyor. Kaybedecek vaktimiz yok. Şimdi bu kısımda arkadaşlar şey Kızıl Orman'a gideceğiz. Kızıl Orman'a gidip kaç tane peri kesmemiz gerekiyormuş? iki yüz tane peri keseceğiz. Yarım saatimiz var. Bu görevi o saati geçtikten sonra da yapabilirsiniz. İlla ki otuz dakikada tamamlayacağım diye bir şey yok. Ama başlamışken bitirelim.
Bu tür bilgilendirme videoları çekiyorum. Kimse hani nasıl oluyor, ne yapmam lazım diye düşünmesin. Direkt ne yapılacağını videolardan izleyip aynısını yapabilir. Çünkü yıllarca birilerinin yaptığı videolara bakarak bu oyun hakkında bilgi sahibi olduk. Birçoğumuz da T R'de değil mesela P V P'lerde oyun hakkında bilgi sahibi oldu. İlk çıktığı zamanlar çok hatalar yaptık. Ben mesela ilk önce Vilusa serverında başlamıştım bu oyuna. Yaklaşık olarak on iki on üç yıl önce falan. on iki on üç yıl önce Vilusa'da başladık. Hiçbir şey bilen yok. Dolayısıyla bildiğimiz tek şey level kasmak. H P nedir? Savunma nedir? Hiç umurumuzda falan değil. Sadece kaç level oldu? kırk level. kırk levellik bir şeyim düştü. Evet. Tamam. Onu da kalım, en iyisi odur düşüncesiyle başladık bu oyuna. Burada bunu aşmamız lazım. Ki şu anda birçok kişi oyunu kuranlardan daha fazla biliyordur muhtemelen. Fazla konuşmadan perileri kesmeye başlayalım.
iki yüz orman perisini kestik. Lee Chung'un istediği panzehiri envanterden düşürdük. Bakalım ne çıkacak, ne verecek. dört milyon X P, on K alkolü dut asker rapor. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Şeytan katakombunda inanılmaz şeyler gördüm. Ama sonra yakalandım ve neler gördün? Kara pelerinli, yüzleri kara kapşonlarıyla örtülü insanlar vardı. Ettikleri bir iki lakırtıdan karanlığın köleleri olduklarını anladım. Ama dahası da var. Kadın silüetine benzeyen dehşetli bir ruh başlarının üzerinde uçuyordu. Karanlığın köleleri bunlara Başe diyordu. Bu kulağa pek iyi gelmiyor. Karanlığın köleleri ve Başe'nin amacı ne? Başe kara büyüyle cehennem yarığından gelen Agvi'ye şeytansı varlıklara büyü yaptı. Agvi'lerin kralına Adrail diyorlardı. Lee Chung'a bunu rapor etmek için hemen yola koyuldum. Ama ayağım takıldı, düştüm. Ah, bu arada kumandan Lee Chung'un sana önemli bir şey söyleyecekti. En iyisi hemen yanına git. Zaten yanındayız. Casusumun raporu korkutucu değil mi? Agvilerin ortaya çıkmasından bir tür tarikat olan karanlığın köleleri sorumluymuş. Son ejderha rahibesinin ruhunu uyandırdılar. O da kötünün görüntüsü Başe olarak dünyaya geri döndü. Ve büyülü güçleri sayesinde şeytan tanrısı Sukmai'yi çağıracak. Ne? Bu Başe en son ejderha rahibesinin ruhu muymuş? Kesinlikle. Ejderha kültüründeki kardeşleri arasında gökyüzünün dört kutsal nöbetçisini çağırma ve kara büyü yapma gücüne bir tek o sahipti. Artık bu yeni tehditin arkasında kim olduğunu biliyoruz. Karanlığın köleleri ve Başe karanlık milletin dehşet verici eserini tamamlamaya ve Sukmai'yi uyandırmaya çalışıyor. Sana çok şey borçluyuz. En iyi adamlarından birini ölümden kurtardın. Ve bu şekilde Agvi'nin birden bire belirmesi ve şeytan katakombundaki yeni tehditlerle ilgili bilgiler edinebildik. Şimdi biraz dinlen, sonra uygun bir taktik düşünürüz. yetmiş iki level olduğumuzda diyor. Biz de yetmiş iki level oluruz.
Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. yetmiş iki levelde diğer görev videosunda yeniden görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.